Ünal abi, yarın kavgan var. Hangi futbolcuyu çağırırsın? Onu soracağız sana.
Kavga var.
Evet.
O severiz diyeceğim de hiç kavgayı da hiç sevmem. Evet.
Abi Gökhan Töre mi Drogba mı?
Drogba ile giderim.
Drogba mı Marcao mu?
Oo, Marco ile giderim.
<laughs>
<laughs> En sevdiğimiz oyuncudur kendisi.
Marcao mu Adebayor mu?
<laughs> Marcao.
Marcao mu Arda Turan mı?
Marcao.
Marcao mu Bruno Alves mi?
Ben Marcao ile gideceğim.
Marcao mu Onuachu mu?
Onuachu da 2 metre abi adam ya. Onuachu.
Onuachu mu Osimhen mi?
Onuachu devam.
Onuachu mu Fernandao mu?
Fernando tam bir şeydi ya.
<laughs> Küfür edecektin herhalde.
<laughs> Tam bir canavardı.
<laughs>
Fernando.
Fernandao mu Balotelli mi?
Balotelli.
Balotelli mi Jailson mu?
Balotelli önden onu yollarım. Baktım dövemezse ben katılırım zaten. <laughs>
<laughs> Balotelli mi Caner Erkin mi?
Caner de kavgacıdır ama Balotelli.
Balotelli mi Emre Belözoğlu mu?
Balotelli.
Balotelli mi Josef de Souza mı?
Balotelli devam.
Balotelli mi Necip Uysal mı?
Yok, Balotelli.
Balotelli mi Volkan Demirel mi?
Oo, Volkan abi alırız ya direkt.
Volkan Demirel mi Pascal Nouma mı?
Pascal abi, Pascal da iyi kavgacıdır.
Pascal Nouma mı Quaresma mı?
Quaresma'ya geç. Numa.
Nouma mı Melo mu?
Melo'yu tek geçerim kavgada.
Melo diyorsun.
Evet.
Melo mu Pepe mi?
Pepe de şeydi ama yok, Melo devam.
Melo mu? Son sorum Bülent Korkmaz mı?
Melo'yla daha kavgacı. O savaşçı kaptan.